Şu an geniş açı mı? Geniş açı herhalde ya. Umarım böyledir. Geniş açı değilse de artık yapacak bir şey yok. Kamerayı kasktan çıkarmaya üşendiğim için üzerinden yapmaya çalıştım. Bu kadar oldu. İnşallah olmuştur. Şöyle bir soldan bir akalım bakalım. Burada bayağı ATV turu mu yapıyorlar lan? Ne yapıyorlar? Selam verdim, almadı bak. Üzüldüm. Oo, burası da böyle bir yermiş. Böyleli bir yer. Yok buradan ben çıkamam abi. Abi bu adamlar nereye gidiyorlar ya? Öyle. Bak ateş mateş yakmışlar. Adam buradan dönmüş. Oğlum o araçlar nereye gitti ya? Gitti ve dönmedi yani adam. Nereye gitti acaba? Şuradan. Şimdi bizim gidiş yolumuz da çok güzel değil. Ama dur bakayım ya. Yani şöyle düz gitsem. Ya burası kötüydü ama ya. Kötüydü. Ve başı sonu yoktu yani. Üzeri kapatayım ya, sinek minek geliyor. Evet yani bu yol bayağı kötü bir yol. Ve ben buradan dur bakayım.
Ortalığa bakayım. Buradan nereye akacağım ki? O da meçhul. Şöyle bir şöyle yapayım. Ya hocam buralar. Buradan çıkamam gibi be. Ben en iyisi geldiğim yoldan geri döneyim.
Tamamdır abi, dönüyoruz. Yani burada İşte o yol nereye gidiyor acaba? Onu da bilmiyoruz ki. Şu araçla bununla gidilmez abi ya. Bununla gidersem böyle sıkıntıya düşerim gibi. Mesela burada yol da göstermiyor ki, öyle bir yol da göstermiyor. Ha var, gösteriyor. Ha neyse, aynı yere çıkıyor yine. Böyle hafif ayağa kalkıyorum. Çok böcek sinek geliyor ya. Evet. Şu iğrenç yoldan döneceğiz. Buradan bir tane ATV geliyor. Bunda acaba ATV sürüşü sağlayan bir servis mi var? Biraz araştırmam lazım bunları. Ay ay. Ay yoruldum ha şu yol. Yordu beni, yemin ediyorum. Sürekli yola bakıyorum. Çukur mukur bir şey var mı? Basmayayım. Burayı da böyle kapatmışlar. Sanki. Oo, bak düşüyordum. Bir dakika. Evet. Dur.
Abi şimdi. Ya ben navigasyonun gösterdiği doğru yerde değilim galiba. Tam da emin değilim ama. Buradan bir yere gidiyor ama. Mesela doğru mu gösteriyor şu an? Ya çok da emin değilim bak şimdi.
Girelim bakalım. Abi. Uf, atraksiyonluydu. Ya doğru mu gidiyorum? Bilmiyorum ki, böyle keyifli keyifli gidiyorduk ama sanki burası biraz tat kaçırdı. Ya şöyle kıyıdan biraz daha uzakta ilerleyeyim diyeceğim. Orası düz değil. Ağaç var, bir şey var. <clears throat> Orada vallahi korktum ya, motor gidecek diye. Hoppa. Şöyle gidonu iyi tutmam lazım. Fren benim aslında dengemi bozuyor abi ya. Fren çok mantıklı değil. Aynen. Yani ben de daha önce şimdi böyle yollarda sürmedim. Hep düz yollarda sürdüm. O yüzden nasıl davranmam gerektiğini de şu an öğreniyorum. Ama fren çok mantıklı değil ya. Yani çok böyle zorunlu kalmadıkça frene basmamak. Çünkü fren direkt kaydırıyor beni ya. Frene bastığım gibi kayıyorum. Neyse, epey bir geldim. Buralar biraz daha düz. Şöyle oraları da bir aşayım. Aşayım, aşayım. Aşayım. Hı. Evet, buraları da açtık. Aa, bayağı. Aha. Yokuş, şöyle yavaş gireyim de. Hızlanacağız ne de olsa. Güzel, orayı da temiz döndük.
Nice. Ulan yoruldum ha. Şöyle düz yolda biraz fren yapayım. Evet. Yalnız var ya, burada bir pati çekersin. Oğlum nasıl hızlanıyor motor? Vitesi 1'e alacağım. Heh. Şimdi hızlan bakayım pezevenk. Ha, geldim. Geldim. İki yolda bok birbirinden bokmuş bu arada. Ya orası da burası da kötüymüş abi. Evet. Neyse, güzel böyle bir şey oldu. Atraksiyonlu bir deneyim oldu ama neredeyse düşüyordum abi.